Yönetim Kurulu üyemiz Bülent Üstündağ'ı sahneye davet ediyorum.
Yaklaşık olarak beş yüz milyon dolar bir yatırım yapacağız. Bu beş yüz milyon dolar yatırımla biraz önce bahsettiğim gibi yirmi altı fabrika ve on altı bin beş yüz çalışanımız olacak. Her birinizi e, sevgi saygıyla selamlıyorum, şükranlarımı sunuyorum. Hoş geldiniz.
İŞKUR İl Müdürü Gökhan Dürümlü'yü sahneye davet ediyorum.
Tabii ki SAMPA şehrimizin ve bölgemizin en çok istihdam sağlayan şirketlerinden biri. beş bin üç yüz civarında vatandaşımızın burada işbaşı eğitim programına katılması sağlanmış, istihdama kazandırılmış ve burada bir meslek edindirilmiş. Kardeşlerimi tebrik ediyorum, hayırlı olmasını diliyorum.